Bugün 27 Nisan 6, 7 ve 8. sınıflarımızla prova sınavındayız.
Bakırköy Nazmi Arıkan Fen Bilimleri olarak bugün Çapa Fen Lisesi'nde LGS provamızı gerçekleştiriyoruz. Tüm öğrencilerimize başarılar dileriz.
Bugün LGS provası için Çapa Fen Lisesi'ne geldik.
Bu yıl LGS okullarımızda olmayacağı için farklı ortamlarda sınava girmemiz bizim için önemli.
Her zamankinden farklı bir ortamda sınav deneyimi yaşadık. Bu da bizim için güzel bir deneyim oldu.
Ayrıca nitelikli bir liseyi ziyaret etmek bizim için motivasyon kaynağı.
İlk sene eğitim göreceğim okulda şu an sınav olmuş oldum. Bu da benim için gerçekten güzel bir deneyimdi.
Güzel bir deneyimdi. Çok teşekkür ederim.
Bu prova çok iyi geldi. Çok teşekkür ediyorum.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.